Dersime hoş geldiniz. Basit harmonik hareket konusuna devam ediyoruz ve bu konuda, bu videomuzda basit sarkaç ve yay sarkacından bahsedeceğiz. Bakalım bunlarla ilgili ne yapabiliriz? Şöyle bir şey diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Genelde çoğundan zaten bahsettik. Şöyle yay sarkacı için yaya bağlı olan bir cismi şöyle sıkıştırıp bıraktığımızda ne yapacak? Gidip gelme hareketi yapacak. Bunun periyodunu nasıl bulacağız sevgili arkadaşlar? Ona bakacağız. Şöyle diyoruz. T eşittir iki pi kök içerisinde m bölü k. Tam ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde akılda kalması için T eşittir iki pi m bölü k tam ekliyoruz. Yani periyodumuzu bu şekilde ifade ediyoruz. O halde periyot burada neye bağlı? Cismin kütlesine bağlı. Bir de K yay sabitine bağlı. Ben mesela bunu daha çok sıkıştırsam daha geç gidip gelmez mi? Yani periyodu daha büyük olmaz mı? Periyodun burada genlikle bir alakası yok. İster az bir miktar çekip bırakın, isterseniz çok sıkıştırıp öyle bırakın. Sonuç olarak periyodumuz genliğe bağlı olmayacak arkadaşlar. Başka periyodumuz neye bağlı olmaz? Mesela yer çekiminin daha büyük olduğu bir ortamda aynı şeyi işlemi tekrarlasak, bakın yer çekimiyle de bir alakası yok. Periyodumuz sadece kütle bölü yayın sertliği, yayın uzama katsayısına bağlı. Biz periyodu hesaplarken bunu yazacağız. O halde gelelim buna. Bakın şöyle bir şey var. T eşittir, T eşittir ne olacak? E, iki pi kök içerisinde m bölü k oldu. Evet, periyodumuz bu. Peki şimdi gelelim buraya. Bunlar özdeş yaylar. Önce onu yazalım. Özdeş yaylar, yani uzama katsayıları K'ya K. Şöyle bir şey bahsedeceğiz. Şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Eğer arkadaşlar böyle bu durumlarda, böyle durumlarda yani yaylar paralel bağlanırsa biz burada hangi yayı alacağız? Tabii ki yayların toplamını alacağız. Eşdeğer K'yı alacağız. K artı K iki K olacak. Yani ben burada iki K alıyorum. Peki seri bağlı olduğu zaman ne olacak? Eşdeğer sertlik ya da yayın uzama katsayısı şöyle olacak. bir bölü K eş eşittir bir bölü K bir. Ha, ne biçim yazdım? Evet. bir bölü K eş eşittir bir bölü K bir artı bir bölü K iki şeklinde yazıyoruz. Diğerinde ne yapıyorduk? K eş eşittir K bir artı K iki oluyordu. Toplarken bunu bu şekilde yazıyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman bir bölü K eş eşittir bir bölü K artı bir bölü K. Bu da eşittir iki bölü K olmaz mı? Peki buradan ne buluruz? Burada eşdeğer K'yı K bölü iki bulur muyuz? Bakın şu çarptığınız zaman K eş eşittir K bölü iki çıkar. O halde ben buradaki periyodu bulurken ne yazacağım? iki pi kök içerisinde kütlemiz M ama uzama katsayımız ne kadar? iki K. Bunun periyodunu bulurken iki pi kök içerisinde M bölü K bölü iki ve ne olacak? iki pi kök içerisinde iki M bölü K şeklinde olacak. Yani burada bilmem gereken şey şu, zaten bağıntımız bu. Burada yayların toplandığını, burada da yayların bu şekilde terslerinin toplandığını bilmem gerekiyor. Ve ben bu tür durumlarda periyodu hesaplarken eşdeğer K'yı alıyorum. Burada K'yı alırken eşdeğer toplam K'yı alıyorum. Burada da bu şekilde bulduktan sonra yerine yazıyorum. Evet, bu şekilde bulmamız lazım. Şimdi peki biz şöyle bir şey yapsak, mesela eğik düzlem üzerinde cismi sıkıştırıp serbest bıraksak, şöyle salınım hareketi yaptırsak veya düşey düzlemde veya bu şekilde bağlasak, acaba e, periyodumuz nasıl olacak? Periyodun hesaplanması nasıl olacak? Hatta buraya açıyı işte otuz derece falan veriyorum. Ben ne dedim? Dedim ki arkadaşlar az önce şunu söyledik. Dedik ki e, burada periyot e, yerçekim ivmesinden bağımsız. Yani ister eğik düzlem üzerinde olsun, ister yatay düzlem üzerinde olsun, isterse de düşey düzlemde olsun. Periyodumuzun bağıntısı değişmez. Yani T bir eşittir iki pi kök içerisinde M bölü iki K diye yazıyorum. Burada açıya falan bağlı değil. Eğik düzlem, yatay düzlem, düşey düzlem hiçbir şekilde etkilemiyor. Ağırlık etkili değil. Onun için T bir eşittir iki pi M bölü K. Peki burada, burada arkadaşlar katladığımızda bunların paralel hale geldiğini görüyoruz. Şunu alıp şunun üzerine katladığınızda sanki iki tane birbirine paralel yaymış gibi düşünüyoruz. Ve böylece buradaki eşdeğer K'yı bulurken ikisini topluyoruz. dört K ediyor. O zaman T iki ne olacak? T iki eşittir iki pi kök içerisinde M bölü dört K olacak. Bunu alırken T üç eşittir iki pi kök içerisinde M bölü iki K diye yazıyoruz. O zaman bu ikisi eşit çıktılar mı? Eşit çıktılar. Bu daha küçük değil mi? Paydası büyük olduğu için daha küçük. O zaman T iki küçüktür. T bir eşittir T üç şeklinde yazabiliriz. Evet, baş bir, bir sorumuz arkadaşlar. E, denge konumunda olan M kütleli cisim, denge konumunda olan M kütleli cisim X kadar çekilip X kadar çekilip e, serbest bırakıldığında denge konumundan geçerken V hızıyla geçiyor. Evet, diyor ki ben X kadar çektim, bıraktım ve bu burada ne kadar hızla geçecek ve hızıyla geçecek. Ve hızıyla geçiyor. Cisim iki x kadar çekilip bırakılırsa denge konumundan hangi hızla geçer? Ben bunu iki x kadar çekseydim ne olurdu? Bakın V eşittir e, neydi? R çarpı sinüs omega çarpı T.
Burada ben neyi değiştiriyorum? Sadece genliği değiştiriyorum. Başlangıçta genliğimiz ne kadar? X. Daha sonra ne yapıyorum? Genliği iki x kadar yapıyorum. Yani iki x kadar çekiyorum. O zaman başlangıçta hızımız V idi. İkinci durumda V üssü eşittir. Genliği iki x yazıyorum. Bakın başlangıçta x'ti. Şimdi iki x çarpı sinüs omega çarpı t. Bakın omega neydi? iki pi bölü t idi. Biz e, periyodun uzanıma bağlı olmadığını, genliğe bağlı olmadığını söyledik. Uzanım, şey, periyot neydi? iki pi kök içerisinde m bölü k, kütle bölü yayın sertliği ya da uzama katsayısı, bunlara karışıyor muyuz? Bunlara karışmıyoruz. O halde e, bunlar değişmediğine göre periyot değişmiyor. Periyot değişmediğine göre açısal hız değişmiyor. Açısal hız değişmediğine göre bu değer değişmiyor. Değişen nedir? Sadece genliktir. Genliği iki katına çıktı, çıkardığımızda hız da iki katına çıkacak. Yani V üssü eşittir iki V olacak. Evet, başka bir sorumuz. Burada da şekildeki cismin periyodu T'dir. Bu şekilde cismimizin periyodu T'dir. Diyor ki yay ikiye bölünüp paralel bağlandığında periyot ne olur? Bakın bu soruda yine karşılaştığımız soru çeşitlerinden biri. Şöyle başlangıçta bunun periyodu T'dir. Bakın ben önce şunu söyle, söylemeliyim veya şunu bilmem lazım. Yayı biz ikiye böleceğiz ya. O halde başlangıçta iki yay varmış gibi düşüneceğim. Bakın başlangıçta iki yay varmış gibi düşünüyorum ve cismimizi şöyle bağlıyorum. Ondan sonra ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Ondan sonra bu iki yayı ne yapıyoruz? Bu şekilde paralel bağlıyormuşuz. Bakın soruyu bir daha okuyalım. Şöyle kütlemiz M. Diyor ki şekildeki cismin periyodu T'dir. Başlangıçta T'dir. İki yay ikiye bölünüp paralel bağlandığında periyot ne olur? Bakın ikiye bölmek, üçe bölmek, dörde bölmek. Diyelim ki iki değil de üçe bölünmüş olsaydı ben burada bu yayı üç tane yay seri bağlanmış gibi kabul edecektim. O halde bu nedir arkadaşlar? K, K, her birine K diyebilirim, öyle değil mi? Bu ne olacak bakın? bir bölü K eş eşittir bir bölü K artı bir bölü K. Bu da eşittir iki bölü K. O zaman K eş eşittir K bölü iki çıktı. Başlangıçta benim eş değer e, uzama katsayım ne kadar? K bölü iki. E, son durumda ne kadar? K eş eşittir. Topluyorduk. iki K. Peki o zaman işlemimizi yapalım. Ne dedik? Başlangıçta periyodumuz T. O halde T eşittir iki pi kök içerisinde M bölü K bölü iki. K bölü iki yani bu da ne kadar olacak? iki pi kök içerisinde iki M bölü K. Evet, bu böyle. İkinci durumda yani bunları paralel bağladığımızda iki pi kök içerisinde M bölü uzama katsayısı iki K. Peki arkadaşlar bunları oranlayalım bakalım. T bölü T üssü eşittir. Bunu aynen yazıyorum. Ne yazacağım buna? Bakın şunu yazıyorum. iki pi kök içerisinde iki M bölü K bölü şunu yazıyorum. iki pi kök içerisinde M bölü iki K. Peki bunlar gider mi? Gider. O halde ne yapacağım? Birincisini aynen yazıyorum. iki M bölü K. Diğerini ters çevirip çarpıyorum. iki K bölü M'in karekökünü yazıyorum. Peki burada M'ler gider, K'lar gider, dört olmaz mı? Bu da ne çıkar? iki olarak çıkar. Evet, bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Evet, başka bir durum, bu da basit sarkaç. Basit sarkaçta biraz bahsetmiştik aslında temel kavramları anlatırken e, basit sarkaçlardan da biraz bahsetmiştik. Burada da sevgili arkadaşlar şimdi cismi serbest bıraktığımızda ne yapacak? Salınım hareketi yapacak. Şöyle gidip gelecek. Burası denge noktası. Hızlanır buraya kadar. Bundan sonra yavaşlar, bir daha hızlanır, bir daha yavaşlar. Aslında bu e, nasıl olacak arkadaşlar? Sanki şu iki nokta arasında salınım hareketi yapan bir cisim gibi düşünün. Buradan ışık gönderdiğinizde gölge burada, gölge burada, ondan sonra gölge burada. Yani e, gidip gelen bir cisim gibi düşünebilirim. Evet, bu şekilde yapılı, e, düşünebiliriz. Peki periyodunu nasıl yazacağız? Şimdi bunun ispatı var uzun uzun ama ben burada şöyle yazacağım. T eşittir iki pi kök içerisinde L bölü G. Tolga diyoruz. T eşittir iki pi L bölü G. Bağıntımızı bu şekilde ne yapacağız? Yazacağız. Burada periyot neye bağlı? Yani bir cismin gidip eski yerine başladığı noktaya gelmesi için geçen süre neye bağlı? Ona bakalım. Onun yorumunu nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar? Bakın L dediğimiz ipin uzunluğu. Ve arkadaşlar burada cismin kütlesi var mı? Burada kütle yok. O halde kütle periyodu etkilemeyecek. Ama yer çekim ivmesi etkiler. O halde arkadaşlar biz yer çekim ivmesinin daha fazla olduğu kutuplara, diyelim ki ekvatorda bu deneyimizi yaptık. Ondan sonra nereye gidiyoruz? Kutuplara gidiyoruz. Kutuplara gittiğimizde yer çekim ivmesi artıyor mu? Evet, periyot azalır. O zaman daha çabuk gidip gelir değil mi? Diyelim ki e, biz işte nerede? Ekvator bölgesinde periyodu ne kadar bulduk? E, ekvator bölgesi şöyle bir şey yazalım. Şöyle yazalım. Ha, bu ekvator bölgesi olsun. E, ne yapıyoruz? Burada deneyimizi yapıp ondan sonra şöyle kutuplara doğru gidip deneyi tekrarlıyoruz.
Gittikçe ne oluyor arkadaşlar? Yer çekim ivmesi artıyor. Yer çekim ivmesiyle periyot ters orantılı. O zaman periyodumuz da azalmış oluyor. Evet, yer çekim ivmesi ile periyot arasında böyle bir ters orantılılık var. Başka neye bağlı? İpin uzunluğuna bağlı. İpin uzunluğu ne kadar fazla olursa periyot o kadar e, büyük olacak. Yani doğru orantılı. İpi uzattıkça ne olacak? Daha geç gidip gelecek değil mi? Periyot artacak. Yani böyle diyelim ki salınım hareketi yaparken burada ip fazla var. Habire bırakıyorum ipi. Bıraktıkça ne olacak? Bunun, bu ipin uzunluğu artacak ve ne olacak? Daha geç gidip gelecek. Yani periyot artacak diyor. Zaten burada da periyotla e, ipin boyunun uzunluğu orantılı, hatta doğru orantılı olduğunu görebiliyoruz. Peki bununla ilgili şöyle bir örneğimize bakalım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz var. Evet, iki tane örneğimiz bununla ilgili. Ee, birinin boyu iki L ve iki M, sekiz L ve dört M. Ama açılar önemli değil, değil mi? Formülümüzde herhangi bir açı söz konusu değildi. O zaman e, periyotların oranını istiyor. T bir eşittir iki pi kök içerisinde hani L bölü G yazıyoruz ya, ne kadar yazacağım? iki L bölü G. O halde burada kütleler önemsiz, öyle değil mi? O zaman T iki içine yazacağız. iki pi kök içerisinde ne kadar? sekiz, sekiz L bölü G. Oranlayın bakalım. Şunlar gider. Peki o zaman ne çıkacak? T bir bölü T iki ne çıkacak? T bir bölü T iki eşittir. Birincisini aynen yazıyorum. Bakın iki L bölü G. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. G bölü sekiz L. Şunlar gider bakın. G'ler gider. L'ler de gider. iki bölü, bakın kök içerisinde iki bölü sekiz. Bu da ne çıkacak? bir bölü dört ve bir bölü iki olarak çıkacak. Evet, sorumuzun cevabı bu. Başka bir sorumuz, burada da iki tane cismimiz var. X cismi var, Y cismi var. Kütleler aynı. Boylarını bilmiyorum. L bir, L iki. Ee, ve aynı şeyde, aynı açı altında veya aynı açı yapacak şekilde yukarı çıkarıp bırakıyoruz. Bakın ikisi de aynı. Burası denge noktası, sıfır noktası olarak alabiliriz. Aynı anda serbest bırakılan X ve Y cisimlerinden X M'den geçtiği an, X M'den geçtiği an, X buraya geldiği an, Y ikinci kez M'den geçiyorsa, bakın Y gitti, bir daha M'ye geldi. Bakın bu şekilde diyor. O zaman periyotları için ne söyleyebiliriz? Bakın ne yapacağız? Aynı süre geçmiyor mu? Aynı süre geçiyor. Peki bunun buraya gelme süresi T X bölü iki olmaz mı? Olur. Peki T X bölü iki diyorum. T X bölü dört dedik. Bakın e, Maksimum uzanımdan denge noktasına T bölü dört sürede geldiğini az önce söyledik. Peki o zaman Y de buradan buraya T Y bölü dört sürede, buradan buraya T Y bölü dört sürede, geri dönüşte T Y bölü dört sürede geliyor. Bakın X buraya geldiğinde Y buradan bir daha buraya geri geliyor. O halde biz eşitliğimizi yaparken ne yapacağız? T X bölü dört. Bakın T X bölü dört eşittir. X buraya gelirken Y buradan buraya geldi. O zaman eşittir T Y bölü dört artı T Y bölü dört artı T Y bölü dört. Değil mi? Şu kadarlık bir süre geçiyor. Yani aslında süreler aynı ama Y buraya gidip bir daha geri geliyor. Peki o zaman bu dörtler gider mi? Dörtler gider. T X eşittir üç T Y olmaz mı? Olur. O zaman T X yerine üç T Y yazdığım zaman ne olacak? üç olur mu? Sonucumuz üç olur. Evet, bu şekilde. Böylece arkadaşlar basit harmonik hareket konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.